Bak güzel kardeşim, bu videoyu hangi tarihte izliyorsun bilmiyorum. Bugün yirmi iki Temmuz. Gözünü seveyim, bugünden sonra hayatını değiştirmek için bir şeyler yap ve sikim sonic kişisel gelişim videoları izlemeyi de bırak. Bugün seninle çok güzel bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Merhaba dostlarım, ben Neo. Bırakın insanlar sizin hakkınızda kötü düşünsünler. Hayatım boyunca hep rahat bir insan oldum fakat bundan bir on yıl öncesine kadar gitmiş olsaydım şu an olduğumdan çok daha rahat olurdum. Dostlarım, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bak şu yaşıma geldim, eğer bu hayattan ve insanlardan çok iyi bir ders aldıysam o da kesinlikle siz ne yaparsanız yapın insanların sizin hakkınızda hep olumsuz konuşacak olmaları. Bu hayat birilerini düşünmek, birilerinin sizin hakkınızdaki düşüncelerini önemsemek için gerçekten çok kısa. Bunu söylerken bok gibi insan olun demiyorum. Dediklerimi götünüzden anlamayın. Siz eğer kendinizden eminseniz, yaptığınız hareketlerin, davranışların kötü olmadığını, kimseyi ilgilendirmediğini düşünüyorsanız bırakın insanlar sizin hakkınızda ne düşünüyorlarsa düşünsünler. İstediğiniz kadar iyi biri olun oğlum, istediğiniz kadar düşünceli olun. Bunların gerçek hayatta maalesef günümüzde çoğu zaman bir önemi yok. elli tane iyilik yaparsınız, bir tane zararınız dokunur. Kimse o yaptığınız elli iyi şeyi görmez. Hep kötü olanları görürler. Siz kendinizi bu şekilde ezdirdikçe kafaya taktığınız kişiler günlerini gün ediyor. Aç gözünü, bu kadar kör olma. Sizin onları düşündüğünüz kadar kimse sizi düşünmeyecek ve bir gün şunun farkına varacaksınız. Oğlum gerçekten kimsenin umrunda değilsiniz lan. Bak günler geçiyor, kimsenin umrunda değilsiniz. Kim olursanız olun. Dünyalar güzeli ol, dünyalar yakışıklısı ol, dünyalar zengini ol. Bunlar gidecek. Herkes kendi hayatına odaklanmış, herkes kendi derdini düşünüyor. Kimse sandığınız kadar sizin hayatınızla ve sizle ilgilenmiyor. İnsanların anlamak istemediği nokta bu. İnsanlar zannediyorlar ki herkes bana bakıyor, herkes benimle ilgileniyor, herkesin benim hakkımda bir düşüncesi var. Evet olabilir ama bunlar önemli değil. Çırpınmayın birilerine yaranacağım diye. Öyle bir seviyeye gelin ki bırakın size egoist desinler, bırakın kibirli desinler. Zaten diyecekler, siz egoist ve kibirli olmasanız da diyecekler. Bırakın başkaları sizin için çırpınsın. Başkaları bir şeyleri düzeltmek için çaba sarf etsin. Sınırsız iyilik yapın, insanoğlundan göreceğiniz tek şey nankörlüktür. Tabii ki iyi insanlar olun, tabii ki yardımsever olun fakat bunu hak edene yapın. Hak etmeyenler de dostlarımın bokunu yesinler. Siz Buda değilsiniz oğlum, siz Gandhi değilsiniz, siz Mevlana değilsiniz amına koyayım. Bencil olun ya. İnsanoğlu bencil olmak zorundadır. İnanın hayatınız mükemmel şekilde değişecek. Birazcık bencilliği hayatınızın merkezine koyun, mükemmel değişeceksiniz. Birçok sorunlu, sıkıntılı mücadele ettiğim durum olmasına rağmen son zamanlarda bencilim ve hem fiziksel hem ruhsal o kadar çok iyi değiştim ki. Mutluluk buymuş lan. <laughs> Sizin başkalarını düşündüğünüz kadar kimse sizi düşünmüyor dostlarım. Çevrenize bakın, ne kadar bencil varsa ne kadar mutlular, ne kadar bencil varsa kendi mutluluğunu hayatının merkezine koyan insan varsa bakın ne kadar seviliyorlar. Çünkü kendilerini geliştiriyorlar. Size iyiliği dokunmayan, yararı dokunmayan, aksine zarar veren kimseyi düşünmek zorunda değilsiniz ve o insana yaranmaya da çalışmayın. İnsanlar sikiktir. İnsanların olumsuz yargıları önemsizdir. Dipnot olarak tekrar söylüyorum. İyi bireyler olduğunuzu ve karaktersel sıkıntılar yaşamadığınızı farz ediyorum. Yoksa gerçekten bok gibi biri de olabilirsiniz. <laughs> İnsanlara fazla değer veriyor, fazla güveniyorsunuz dostlarım. Ayrıca fazla umursuyorsunuz. Bu aşktır, arkadaşlıktır mevzularını, ya bunlar gelip geçici şeyler. Ben de öyleydim ve en son arkadaşlarımı vuruyordum.
Arkadaşlarınızdan kazık yiyebilirsiniz. Beklemediğiniz davranışlar da görebilirsiniz. Evet, sevdiğiniz insanlardan bunları göreceksiniz. Yaşayacaksınız bunları. Şaşırmayın. İnsanoğlu orospu ruhludur. Sizden çıkarı olmadıkça size iyi davranmaz. Ortada çıkarlar kalmayınca veya siz birazcık dişlerinizi göstermeye başlayıp artık kendinizi ezdirmemeye, ezik olmayacağım amına koyayım demeye başladıktan sonra maalesef çevrenizde üç dört tane dostunuz kalacak. Belki de sevgilinizden ayrılacaksınız. Ve yine maalesef sizin hakkınızda kötü düşünecekler. Bırakın düşünsünler. Organınızdan aşağı Kasımpaşa. Rahat olun lan. Ezik olma bu videoyu izleyen kız ve erkek kardeşlerim. Ezik olma. İnsanlardan lafını esirgeme. Kim ne olursa olsun, kim olursa olsun. Bırak sen değil, onlar geceleri uyuyamasın. Ha uyuyor mu? Sensiz çok mu mutlular? Ya bırak öyle kalsın. Sensiz mutlu olabiliyorlarsa sen de onlarsız mutlu olabilirsin. Küçük Emrah filminde yaşamıyoruz kanka. Taş çatlasın yirmi yirmi beş yıl adam akıllı eğlenebileceğin sene var, başkaları ne düşünüyor diye bunları heba etme. Sana iyi gelen insanlardan oluşan bir çevren mutlaka olacak. Güven bana. Yeter ki seçici ol. Sadece bunları yanlış yerde arama. Akşama kadar kişisel gelişim videosu izliyorsunuz. Saçma sapan herkesin aynı şeyleri zırvaladığı elli tane video izleyin. El bir, bir tane farklı cümle yok. Oğlum gerçek hayata dönün ve yalnız olduğunuzu unutmayın lan. Bu aralar dövme perilerim geldi. Bayağı bir dövme yaptıracağım. Kulağımın arkasına da sakın unutma yazdıracağım. Ya düşünüyorum sadece tabii, bilmiyorum. Çünkü ben de biraz unutkandım. Aslında unutkan değildim de işte bazen bazı şeyleri görmek istemiyorsun. Bu hayatta dostlarım yapayalnızsınız. Hayatınız kötü gidiyorsa evet sebebi Erdoğan biliyorum ama tek sorumlusu o değil, sizsiniz. Her şeyi siz kendinize yapıyorsunuz. Siz insanların size olan tepkilerini veya düşüncelerini önemsiyorsunuz. Çünkü onların sizin hakkınızda her şeyi düşünmesine, her şeyi söylemesine siz izin veriyorsunuz. İnsanların ne düşündüğünü umursadığınız kadar kendi hayatınıza odaklansaydınız o etkilemeye çalıştığınız arkadaşınızı veya kızı veya erkeği zaten etkilemek gibi bir derdiniz olmayacaktı. Aptallık ediyorsun. Kendiniz yerine başkalarına yatırım yapıyorsunuz ve tekrar söylüyorum, göreceğiniz tek şey nankörlük. Anneannem küçükken bize derdi ki evin içine koşturmayın kuzum, burası park değil, kalkarsam o ayağınıza sıçarım. Hiç bu konuyla alakası yok. O an aklıma geldi, söylemek istedim sadece. Zor günlerin olacak güzel kardeşim, zor günlerini unutma. Bok gibi geçen günlerde kimler yanındaydı gerçekten ama? O çok değer verdiğin hangi insan yanındaydı? Yoklardı değil mi? Ya da şöyle düşün. Zor zamanlarında yanımdaydı dediğin insanları bir, bir düşün. En azından bir gözünün önüne getir ve şunu da düşün. Kanka belki de onlar yanındaydı diye günlerin hep zordu. Çünkü insanlar hep en yakınlarından darbe yer. Yabancılardan daha çok iyilik görürsünüz. Yabancılar yapmaz bunu size. Berbat kötü günlerden geçtim. Hayatımda bir kere bile görüşmediğim insanlar benim için şehir değiştirmek istediler. İnanılmaz mutluluk verici bir şey. Yanına geleyim mi diye. Çünkü değer veriyorlardı. Çünkü seviyorlardı. Çünkü değerim o insanlarla görüşünce ortaya çıkıyordu. O insanlarla konuşunca ortaya çıkıyordu. Sakın unutmayın dostlarım. Hangi ortamdaysanız değeriniz odur.
Bunu çok mükemmelsiniz, harikasınız demek için söylemiyorum ama muhtemelen kendi değerinizin farkında değilsiniz ve kendi değerinizin farkında olmayan insanlarla takılıyorsunuz. Sen mükemmel bir yüzücüsün, gidip basketbolcularla takılıyorsun. Orada bir değerin yok amına koyayım. Yüzücülerle takılman gerekiyor. Senin değerini bilen insanlarla takıl. Bambaşka hayatlar yaşadığın insanlarla takılma. Onların düşünceleri de önemsiz. Potansiyelinin altında olduğun her ortamda seni aşağıya çekecekler. Bunu yapmalarına izin verme. Bu kadar basit. Yoksa kendini her zaman bir ezik gibi hissedersin. Toplulukta ufak bir gönderi paylaştım. Onu da okumayı unutmayın dostlarım. Sorbil'le alakalı. Evet, sponsor videosu kanka ama yapmaktan gurur duyduğum bir sponsor videosu. altmış dokuz T L'ye ne kaldı anasını satayım. Yıllardır hem ülke gündemi hem kendi tecrübelerimi hem de kendi fikirlerimi paylaştığım videolar yapıyorum ve maalesef ülkenin durumu her geçen gün kötüye gitmeye devam ediyor. Avrupalı bir çalışıyorsa biz on çalışmak zorundayız. Kendimizi geliştirmek her zamankinden çok daha önemli hale geldi. Ülkenin zengini dahi parasının yarın bir gün yok olacağını düşünüp gece gündüz onu düşünüyor. Maalesef yani yapacak bir şey yok buna. Topluluktaki yazıyı okumayı unutmayın efendim. Sizleri seviyorum. Bazen böyle atarlı giderli konuşuyorum ama gerçekten sizi düşündüğüm için hem sizi hem kendimi düşünüyorum. Stres atıyorum bu videolarla. Görüşmek üzere efendim. Sizden değerli hiç kimse yok. Keşke on sekiz on dokuz yaşlarıma geri dönseydim ya. <laughs> Bu arada eğer kanalıma üyeyseniz şu an zaten canlı yayın falan yapmıyorum dostlar. Üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Benim kanalıma üye olacağınıza kendinize altmış dokuz T L'ye Sorbil'den üyelik alabilirsiniz. Benim ihtiyacım yok. Bana üye olacağınıza gidin Sorbil'den üyelik alın. Daha ne yapayım? Daha, daha, daha ne yapabilirim sizin için?